Olsun diyelim. Ailemle beraber havalimanına geldik. Saatlerdir sıkıntılı yolculuktan sonra ve bekleyişten sonra şimdi Allah nasip ederse o bekleyişin tadını, hazını ilk biz check-in yaparak çıkaracağız. Erdem K orada, Miroş, Belma Hanım. Hepiniz Almanya'ya gidiyorsunuz buradan. Yeter Hanım, Zeynep Hanım ve Hamdi Bey birazdan duygusal anlara şahit olacağız. Yolculuğunuz burada daha hızlı bir şekilde sona ermek üzere ama uçak yolculuğunuz başlayacak birazdan. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii check-in işlemleri var. Onları hallettikten sonra röportaja geçeceğiz. Bismillah diyelim. Hadi baba görüşürüz, gel. Yolunuz bahtınız açık olsun.
Sağ ol,
Görüşürüz.
Gel lan öpeyim. Olur mu öyle? Olmaz.
dikkat et bak.
He he. Ederim ben. Tamam siz de şey yapma, ağlama.
Allah'a emanet.
Hadi siz de efendim. Yolunuz bahtınız açık olsun. Babamı dinle.
Beni görmez oldu, beni duymaz oldu. Gurbet ele yolculuk başladı biliyorsun. Son sözü söyledi anam babacığım.
Annemlere sahip çıkın. İnsan arasında bilmiyorlar çünkü, tamam mı?
Ayrılık vakti geldi, çattı babacığım.
Şey yapma, ağlama.
Ayrılık vakti geldi, çattı anacığım. Ne anam var ne babam bu diyarlarda.
O değil, video.
Beni yalnız bıraktı bu kader var ya. Ne anam var ne babam bu diyarlarda. Beni yalnız bıraktı bu kader var ya. Ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım.
Hadi.
Kader beni gurbet elde yalnız bıraktı.
Bekir Önal.
Ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım. Kader beni gurbet elde yalnız bıraktı.
Tamam.
Bekir'in emaneti boynuna.
Biar Rijaya salam ya. Bye bye. Bekir'e sahip.
Kedine, Bekir'in emaneti boynuna annem. Hadi öpüyorum seni.
Bapaknya mau pulang. Take care, Baba.
Ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım.
Ablaya, yengeye selam söyle.
Kader beni gurbet elde yalnız bıraktı. Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar. Yol verin yare gidem, hasret ciğerim dağlar. Yol verin yare gidem, hasret ciğerim dağlar.
Eksilmez başımdan duman, zalim felek vermez aman. Eksilmez başımdan duman, zalim felek vermez aman.
Bizimkiler asansörle iniyor. Ben de yürüyen merdivenle indim.
Azdı yaralarım yaman, yarimden ayıran dağlar.
Perişan olduk ya. Ya bir dahakine böyle gelmeleri zor oluyor. Ayrılık daha beter etti bizi.
Azdı yaraladım aman, yarimden ayıran dağlar.
Perişan olduk ya. Ailem pıtır pıtır döküldü.
Ay dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar.
Onların yanında o kadar sağlam durmak için canım çok yandı.
Yol verin yâre giden, hasret ciğerim dağlar.
Anne baba ayrı bir şey ya. Gurbetteki yürek dayanmıyor işte insanlara.
Yol verin yâre giden, hasret ciğerim dağlar.
Hayırlısı bakalım.
Ay dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar.
Yolumuza devam edeceğiz. Ne engel çıkarsa çıksın. Babamın dediği bir laf. Oğlum, önüne engel olanı yak, yık, ez.
Yol verin yâre giden, hasret ciğerim dağlar.
Allah canımı alsın ki yapmazsam ben de Bekir Önal değil.
Yol verin yâre giden, hasret ciğerim dağlar.
Yakacağım, yıkacağım, ezeceğim önüme çıkanı. Şad olsun.